Selamünaleyküm. Mukadder'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir tarifim var. Fırında karnabahar tarifi. Haydi bu güzel tarifime başlıyorum. Karnabaharlarımı iyice böyle haşladım. Süzgece koydum. Üzerine kapattım. Suyu kaynadıkça karnabaharlarım da haşlandı. İki tane yumurta bir tabağa alıyorum. Üzerine biraz tuz ekliyorum. Yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tepelemede pul biber ekliyorum. İyice yumurtayı karış baharatla beraber karış çırpıyorum. Başka bir tabağa yarım su bardağından biraz daha fazla galeta ununu alıyorum. Bir fırın tepsisinin altına yağlı kağıdı serdim. Şimdi haşladığım karnabaharları önce yumurta çırptım. Yumurtayla baharata buluyorum. Bir çatal yardımıyla daha sonra yumurtanın içinden alıp galeta ununa buluyorum. Ondan sonra fırın tepsisine bırakıyorum. Evet. Önce yumurtaya buluyorum. Daha sonra galeta ununa bırakıp galeta ununa buluyorum. Ondan sonra tepsiye yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Hepsini bu şekilde yapacağım. Hem lezzetli, hem kolay, hem pratik bir yemek. Hepsini bu şekilde yumurtaya bulayıp galeta ununa alıyorum. İyice galeta unundan da buluyorum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine alıyorum. Evet, hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Evet, hepsini bu şekilde hazırladım. <clears throat> Ufalanları da böyle yumurtaya bulayıp şöyle tepsinin bir kenarına, bir köşesine bırakıyorum. Şöyle şu tarafa, yüz seksen derece on beş dakika fırına atıyorum. Şöyle üzerine de çörek otu şöyle serpiyorum. Şöyle çörek otu çok güzel bir lezzet, bir tat veriyor. Hemen gitsin fırına. Evet, fırından çıktı. Şimdi servis yapıyorum. Evet, fırında karnabaharım hazır. Nasıl görünüyor? Güzel görünüyor değil mi? Desteklerinizi bekliyorum. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirim zilleri açarsanız güzel tariflerimden haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.